Biraz bahsettik. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümü e, tabii yani şeyde e, biz bu sene bir öğrenci daha gönderdik e, oraya. Belki takip edebildin, e, belki edemedin ama bu sene bir öğrencimiz daha gitti. Şimdi işletmeyi e, tavsiye eder misin? İşletme bölümünü tavsiye eder misin? Boğaziçi İşletmeyi tavsiye eder misin?
Hocam şimdi işletme bölümünü yani açık konuşacağım açıkçası. Bir kere kesinlikle e, genel olarak konuşuyorum. E, elinizden geldiğince yabancı dil ağırlıklı bölümler seçmeye çalışın. Artık yani İngilizce bile yeterli değil. Öyle söyleyeyim. İngilizce bile yeterli. Özellikle özel sektör için. İngilizce bile yeterli değil. E, işletme bölümü ben olsam hmm, yani Boğaziçi işletme haricinde çok fazla bölüm yazmam. Ya tabii ki diğer üniversitelerde Bilkentler, ODTÜ'ler daha böyle hatırı sayılır üniversitelerin e, o bölümlerini yazarım ama ben bunu niye söylüyorum? Çünkü orada İngilizce ağırlıklı dersler var. Tamamen İngilizce ağırlıklı dersler. Ben de şu anda özel sektördeyim ve İngilizce bile yeterli değil. Yani Fransa Fransa'dan işte e, Kuzey Afrika'dan bir sürü e, şu anda yaptığım işle alakalı e, tedarikçilerle görüşüyorum açıkçası. Firmalarla görüşüyorum ve hani onların İngilizcesi yok, Arapçası, Fransızcası var. İşte Fransa'nın Fransızcası var, Avusturya'da Almancası var. Şimdi onlar İngilizce bilmiyorsa senin bildiğin İngilizce bir işe yaramıyor. O yüzden İngilizce bile yeterli değil. Biraz daha arttırmamız gerekiyor. Boğaziçi İşletmeyi e, kesinlikle öneririm. E, Boğaziçi Üniversitesi'ni kesinlikle öneririm. E, makine mühendisliğini önermem. Yurtta yurtta beraber şöyle önermem. Yani bu yurtta ilk hazırlığa gittim hocam. E, dördüncü sınıf makine mühendisi öğrencisi vardı. Adamın yüzünü göremiyordum ders çalışmaktan. Eğer Boğaziçi Üniversitesi'ne gidiyorsanız biraz sosyal açıdan e, rahat olmanız gerekiyor. E, bölüm olarak, üniversite olarak şunu söyleyebilirim. E, mezunlar, Boğaziçi Üniversitesi mezunları birbirini tutar. Tutar derken e, ben şimdi baktığım zaman herhangi bir H R direktörünü, Boğaziçi mezunu gördüğüm zaman ona bir şey yazdığımda kesinlikle döner.
Evet.
Ne yapıyorsun, nasılsın diye döner. Bu aslında güncel hayatta torpil derler ama torpil değil. Profesyonel hayatta bu networking diye geçiyor. Yani iş ağınızı kurmuşsunuz, profesyonel ağınızı kurmuşsunuz diye geçiyor. Bu açıdan önemli Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümü. Ben e, üniversiteden mezun olurken iş aramadım.
Evet.
Yani bunu açık söyleyeyim. Ben iş aramadım. Bana mezunlardan biri geldi. İşte bizim böyle böyle e, hanım burada işte direktör Onur. Şubat'ta geldi bu arada hocam. Yani mezun olacağım. Temmuz'da mezun olacağım.
E, o zaman da uzun dönem staj yapıyorum e, Microsoft'ta mı, Garanti'de mi ne? Hani geldi bana söyledi ya sen sene sonunda iş arama dedi. Ben eşime C V'ni göndereyim dedi. Eylül'de başla dedi. Mesela hani Boğaziçi işletmenin ya da Boğaziçi etiketinin farkı burada. İş aramıyorum.
Evet.
He, kendim özellikle istediğim bir iş olsaydı o zaman arardım. Yani farklı bir sektörde, farklı bir yerde ama ben Şubat'tan beri kafam rahattı hocam. Eylül'e kadar.
Evet.
Çünkü işim belliydi.
Evet. Şimdi e, gönderdik dedim, adını söylemedim. Nadir Arda Oral, bizim öğrencimiz, bu sene gönderdiğimiz Türkiye yetmiş üçüncüsü olarak.
Tanışalım.
E, o da burada diyor ki hocam ben buradayım diyor. Yani e,
Gelsin. <laughs>
Nadir, girebiliyorsan yayına bilmiyorum nasıl alabilme şansı.
Hangi bölüm hocam? Hangi bölüm okumuş?
Senin bölüme, senin bölüme gidiyor şu anda.
Hazırlıkta mı?
Nadir yazabilir.
İşletme mi?
Aynen, işletme. Yani enteresan bir arkadaştır. O da çok gayret eden biridir.
Harika.
Çok iyi bir e, insan olarak da iyidir ki başta da söyledim. E, bizim öğrencilerimizin hiçbiri insan olarak kötü değildir. Zaten insan dünyaya gelirken ağlar. Ağlayan adam iyi adamdır. Dünyanın neyi sevilir <laughs> canım yani. Değil mi?
<laughs> İnşallah tanışırız bu arada. Şu telefonum sizde var.
Tamam.
Hani bir şeyle alakalı ulaşması gerekirse ya zaten emin olun hiç gerek kalmayacak beni aramasına. Çünkü orada öyle bir etiket ve öyle bir görüş açısı kazanacak. Ee, İnşallah hani tanışırız da ararsa memnun olurum yani. İşletme hazırlıktayım diyor.
Evet, o arkadaşımız işte az sonra e, ben sana senin telefonunu atarım. E, diyaloğunuzu sağlarız inşallah. Peki
Hazırlığı uzatmasın hocam, söyleyin hazırlığı uzatmasın. <laughs>
<laughs> üç kişi olmuyor, bölemiyormuş. Tamam, teşekkür ediyorum e, verdiğin için. Şimdi e, normal şartlarda, ha bu arada Arda neydi? Hazırlığı uzatmasın dedi Onur. Yani dikkat et. <laughs> Ama bu öğrencilere acıyorum, bu son iki seneki öğrencilere. Pandemi mandemi ayağına.
Evet, evet. Yani üniversite okumanın da bir e, ş- esprisi kalmadı şu anda. Gidemiyorlar çünkü yani. Ya inşallah e, en kısa zamanda geçer de e, öğrenciler de üniversite öğrencisi olduklarını anlarlar. E, çok önemli bir şey yani.